Evet, orada bir yerde. Sesi geliyor, orada bir yerde arkadaşlar. Anneciğim işte geliyor. Hayır, uzak dur benden. Miray burada. Miray sana diyorum, burada, o burada anneciğim. Geliyor. Pencereyi kırıp hemen buradan kaçmalıyız Miray bir an önce. Hadi tüm eşyalarını toparla, gidiyoruz diyorum sana. Ne dikiliyorsun? Birazdan burada olur anneciğim. <laughs> İşte sesi geliyor, çok tırsıyorum. Anneciğim, arkadaşlar size bir şey söylemem gerekiyor. Bugün desteğinize çok ihtiyacımız var. Tehlikede olduğumu hissettiğiniz an bunu yoruma yazın, tamam mı? O kötü bakıcıyı nerede görürseniz görün hemen yorumlara yazın. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Böylelikle telefonuma daha çabuk bildirim gelir ve tehlikede olduğumu daha çabuk anlayabilirim. Evet arkadaşlar. Ha? Olamaz. Oha, bir sürü mesaj geliyor. Nasıl yani? Şu an tehlikede miyim? Arkadaşlar bu doğru mu? Tehlikede miyim şu an? Bir dakika. Odaya girdiğimde Miray hiç ses vermiyordu. Doğru mu? Bu olabilir mi? Lütfen bu olmasın. Anneciğim Miray, seni seviyorum. Miray anneciğim. Aa, imdat!
Of, çok geç oldu. Televizyonu da kapattım. Bir an önce yatsam çok iyi olacak. Ne zamandır kötü bakıcıdan da haber yok. Artık bu gece rahat rahat uyku uyuyabilirim, öyle değil mi? Ha, o da neydi? Allah Allah, ben televizyonu kapatmadım ya. Aa, bu ne lan? Olamaz. Yok yok, ben kapamıştım televizyonu ya. Bir dakika, hemen şuraya şöyle bir basayım şuna. Hop. Heh, tamamdır, kapandı. Herhalde televizyonda bir bozukluk var. Tesadüfen gitmiş korku filmi açmış ya. Korku filminin adı da Hayalet Oyunu. Yok daha neler yani. O ne lan? Ne oluyor oğlum orada? Hayır, olamaz, yine mi? Bak beni sinirlendirmeye başladın, tamam mı? Kapan diyorum sana, kapan. En sonunda sopayı alacağım. Ondan sonra bu televizyonu bir güzel kıracağım arkadaşlar ya. Allah Allah, bıktım artık. Gideceğiz rahatça da bir uyku uyuyacağız. Hala da başımıza neler geliyor inanamıyorum ya. Kötü bakıcı bitti, şimdi de bozuk televizyon başladı. Oğlum o da ne? Ne oluyor diyorum. Hayır, artık korkmaya başladı. Bu ne? Ali abi. Ali abi buraya bak Ali abi. Anneciğim tüm bunları Ali abime anlatmalıyım bir an önce. Ali abi. Ali abi neredesin?
Efekan, Efekan koş, yürü Efekan yürü.
Ali abi dur, nereye gidiyorsun? Ali abi kime diyorum? Allah Allah, nereye gidiyorsun Ali abi? Ali abi. Ali abi. Nereye gittin? Ali abi ne oluyor? Hı? Ali abi ne yapıyorsun orada? Ali abi. Daha şimdi kapıdan çıktın, nasıl oraya gittin, ne oluyor? Of arkadaşlar, yine garip şeyler olmaya başladı. İlk önce televizyon, şimdi de Ali abim. Neler olduğunu çözmek çok zor. Heh, bir sürü mesaj geliyor. Ne oluyor? Arkadaşlar yoksa bu mesajlar sizden mi? Bu işin içinde kötü bakıcı olabilir mi? Tırsmaya başladım. Hemen içeri Ali abime bakmalıyım. Hayır hayır.
Evet, şehirde ters bir şeyler oluyor. Artık buna eminim. Hiç kimseden ses seda yok. Arkadaşlar mesajlarınızı okudum. Kötü bakıcıyı ve bizimkileri bulacağım. Evet, araştırmaya fakirlerin evinden başlasak çok iyi olacak. Arkadaşlar kapı açık. Kesinlikle buralarda bir şeyler dönmüş. Fakir! Fakir evde misin? Kime diyorum fakir? Bu durum bana çok şüpheli geldi. Bakayım. Evet, masada tatlılar kalmış. Bir lokma bile alamamışlar. Yani bu da demek oluyor ki olay burada başlamış. Mutfakta, evet. Bu işin arkasında kim var bulmalıyız arkadaşlar. Gözden kaçırdığım bir şeyler varsa hemen bunu yorumlara yazın, tamam mı? Ne olursa olsun fakiri ve diğer kayıp olan insanların hepsini bulmamız gerekiyor. Ve bunu başaracağız, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım fakir yukarıda mısın? Fakir kime diyorum? Olamaz. Ha? Yatak odanın kapısı da açık. Fakir burada mısın? Hayır, burada yok. Her şey yerli yerinde. Ama asıl en şüpheli olansa bu. Arkadaşlar galiba burada bir kavga yaşanmış. Evet, fakir burada birisiyle kavga etmiş. Hayatı tehlikede olabilir. Hemen zenginlerin eve bakmalıyım.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Minecraft Porileri şehrinde yaşayan bir zengin varmış.
Anneciğim, bir şey sorabilir miyim?
Kes sesini de hikayeyi dinle sersem.
Of, tamam.
Bu şehirde çok zengin olan biri varmış. Adı da zenginmiş. Neymiş adı bakayım?
Adı zenginmiş.
Aynen öyle. <laughs> Sonra bu zengine ne olmuş biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bu zengine...
Zengin orada mısın?
Hayır Kerem Komiser.
<laughs> Olamaz zengin. Zengin geldim. Buranın da kapısı açık. Merak etme zengin. Fakiri kurtaramadım. Diğerlerini kurtaramadım ama seni kurtaracağım. Hı? Zengin. Zengin ne yapıyorsun burada? Nereye bakıyorsun? Zengin kime diyorum?
Bir varmış, bir yokmuş.
Ya zengin kendine gel. Şşt, alo alo zengin kime diyorum? Bak tokatlayacağım şimdi seni zengin.
Hikaye bitmeli. Hikaye bitmeli Kerem Komiser. Hikaye bitmeli.
Olamaz arkadaşlar. Zengin şu anda şokta. Ne dediğini bilmiyor. Şu gözlere bakar mısınız? Zengin benim oğlum Kerem Komiser. Zengin kendine gel. Güvendesin artık.
Güvende değilim. Güvende değilim. Zengin yaşıyordu. Evet, hikaye bitmeli. Hikaye bitmeli.
Oğlum bak şimdi yumruğu bir çakacağım, göreceksin. Hikayen bitecek, kendine gel diyorum. Ha, ne oluyor? O ses işte kötü bakıcı. Neredeysen çık ortaya kötü bakıcı.
Seni bulacağım. Elimden kaçamayacaksın. Diğer herkesi de kurtaracağım, tamam mı? Neredeysen çık ortaya. Olamaz. Hı? Hayır. Zengin. Zengin çık oradan, kime diyorum, çık oradan, kaç.
Artık çok geç Kerem komiser.
Dur. Dur, sakın yapma. Hayır, uzak dur zenginden. Zengin çık oradan. Hayır vurma. Hayır. Hayır, bakamayacağım. Olamaz. Arkadaşlar. Zengin. Zengin neredesin? Hayır, zengini de kaçırdı. İşler artık iyice sarpa sarıyor. Nereye götürdü bunları, nereye götürdü? Hayır, onu bulmalıyız arkadaşlar hemen. Yoksa tanıdığımız herkese zarar verecek.
Evet, yeni çorbama bayılacaksınız. Bu çorbaya yeni bir isim verdim. Adı da Minecraft Parodileri Şehri Çorbası. <laughs> Şu anda size yaptığım büyünün etkisi altındasınız. Bu yüzden hareket bile edemiyorsunuz. <laughs> Ben de o sırada sizin çorbanızı yapacağım. Evet, bu da neredeyse pişmek üzere. Her şey tamı tamına hazırlandı. MCP şehri çorbasını size anlatacağım şimdi. Evet, içine birazcık MCP şehrinin belediye başkanının kolunu katacağım. Ondan sonra burnunu da katabilirim. Sonra zenginin tacını ve kıyafetlerini katacağım. Sonra komple zenginin hepsini içine katacağım. <laughs> Miray, Barbie, Efekan ve Ali'yi de unutmadım, merak etmeyin. <laughs> Çorba neredeyse hazır olur. Birazdan hepinizi kazana da atacağım. Son olarak Kerem komiser kaldı. O da burada olur, merak etmeyin. <laughs>
Olamaz. İşte oradalar. İşte oradalar, kımıldayamıyorlar. Arkadaşlar kesinlikle bu işte bir şey var. Zengin fakir, Aslı Miray, olamaz Efekan, Ali. Çabuk kımıldayın, buradan gitmemiz lazım, kime diyorum. Hareket edemiyoruz Kerem komiser. Çok tırsıyorum. Zengin abim de kafayı yedi.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde.
Oğlum ne diyorsun, kendine gel zengin, tokadı yiyeceksin şimdi.
Uğraşma Kerem komiser. Gel Minecraft parodileri çorbamın tadına bak. Ama henüz daha bitmedi.
Seni de çorbanı da doğduğuna pişman edeceğim oğlum.
<laughs> Üzgünüm, çorbanın tadına bakamayacaksın. Çünkü sen de çorbanın içinde olacaksın. Seni tuzağa düşürdüm. Gel bakayım buraya.
Bakalım kim kimi tuzağa düşürmüş. Yaptıkların yetti artık. Artık ne yapabileceğini önceden tahmin edebiliyoruz. Arda şimdi.
Ne? Ne Arda'sı be, ne diyorsun?
<laughs> Geldim Kerem komiser, her şey planladığımız gibi.
Hayır, bu imkansız.
Senin planın varsa bizim de var, tamam mı? Bitirelim şu işi arkadaşlar. Güle güle bakalım korkunç bakıcı. Hop.
İşte böyle tamamdır. Hallettik. Kerem komiser işe yaradı. Ay bu çorba iğrenç kokuyor.
Tamamdır Arda. Çok iyi. Şimdi bizimkileri buradan çıkarmamız lazım. Kötü bakıcı geri dönebilir.
Geri dönerse ona tekrardan alev püskürtürüm, tamam mı?
Boş ver. Yine de bizden çok güçlü.
Bizimkiler iyi öyle değil mi? Tamamdır Kerem komiser, artık gidebiliriz. Şuna bakar mısınız, zengin amcam şoka girmiş. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz. Ben tatildeyken neler olmuş böyle ya. Ben yokken bizimkilere destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de şunları hemen buradan çıkaralım. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.